Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Yine yepyeni ve güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere limonlu çatlak kurabiye tarifi vereceğim. Bu kurabiyede katı yağ kullanmadım. Sıvı yağ ile hazırlayacağımız pratik bir kurabiye olacak bu. Şimdi isterseniz yapılışına geçelim. İki tane yumurtamız var. Dörtte üç su bardağı yani yüz elli mililitre şekeri üzerine koyuyorum, toz şekeri. Yumurta ile şeker beyazlaşıp iyice köpürene kadar onları güzelce çırpacağım. Bu esnada toz şeker de eriyecektir. Yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi portakal suyu ilave ediyorum. Büyük bir portakalın suyunu sıktım, yirmi mililitre kadar. İki tane portakalın kabuğunu da rendenin ince tarafıyla rendeledim. Şimdi de yarım çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Kurabiyemin rengini böyle daha güzelleştirmek için. Tadını hiç bozmuyor. Hiç merak etmeyin. Hiç fark etmeyeceksiniz zerdeçalın tadını. Sadece renginde fark ettirecek. Bir su bardağı unu eleyerek ilave edeceğim. iki yüz elli mililitrelik bir su bardağı. Kurabiyemin daha da güzel olması için ununu elemek istedim. Bir pakette kabartma tozu eleyerek koyuyorum. Bu esnada şekerli vanilin de ilave edebilirsiniz. Şekerli yumurtayı gördünüz, ne güzel kabarttık, şekeri erittik. Unu da ona yavaşça karıştırıyorum ki oluşmuş olan köpükler çok sönmesin. Kurabiyemiz daha güzel çatlak bir görüntü alsın diye. Bende portakal özü vardı, portakal aroması. Böyle çay kaşığının ucuyla çok az ondan koydum. Şimdi ikinci su bardağı unu eledim. Bu kurabiyede iki su bardağı un kullanıyoruz. iki yüz elli mililitrelik bardakla. Klasik iki yüz mililitrelik bardak kullanırsanız biraz daha bir iki yemek kaşığı daha eklemeniz gerekebilir. Yine fazla hamurumu hırpalamadan unu ilave ediyorum hamura. Hamurumuz bu kıvamda olacak.
Kaşıktan bir spatuladan onu sıyırayım. Şöyle kaşıkla da bir karıştırayım. Tam olarak kıvamı görün. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, unun sıvıyı çekme kapasitesine göre bazen un miktarı değişebiliyor. Gayet yapışkan, elde toparlanamayacak kıvamda bir hamur olacak. Çatlak kurabiyeler hep böyle normalden daha sıvı yapılıyor. Şimdi biraz katılaşıp rahat şekil verebilmemiz için buzdolabına koyuyorum. Yarım saat kadar buzdolabında dursun. Biraz daha böyle katılaşsın. Şekil verirken rahatça bulayalım pudra şekerine. Pudra şekerimin daha pürüzsüz olmasını istediğim için bir tepsiye onu eledim. Öyle kullanacağım. Biraz pütürler vardı pudra şekerimde. Şimdi buzdolabından aldığım kurabiye hamuruna şekil veriyorum. Bakın hem portakal suyu, kabuğu ve hem de zerdeçal vesilesiyle ne kadar güzel sarı sarı kurabiyelerimiz oldu. Eğer biz buna tereyağı koysaydık şu anda daha da katılaşacaktı. Daha da rahat elimizle şekil verebilecektik. Ama bu defa ben kurabiyeyi sıvı yağ ile yapmak istedim. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz, aklınızda olsun. Pudra şekerin üstüne diziyorum. Eğer daha fazla un koyar katılaştırırsanız kurabiyede istediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Az yağlı olduğu için hem sert hem de hiç yayılmayan kurabiyeleriniz olur. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizeceğim. Bakın her tarafını bulayın lütfen, şekli güzel olsun diye. Şu anda ben fırını yaktım. yüz yetmiş dereceye ayarladım, alt üst ayarda. Zaten ısınmış fırında en fazla on dakikada kurabiyelerimiz hazır olacaktır. Bu şekilde kanalımda kakaolu kurabiyelerim de var. Her türlü pasta kurabiyenin yanı sıra diyet tariflerim, sirke, kefir, yoğurt, bu tarz sağlıklı tariflerim de mevcut. Kanalıma göz atabilirsiniz. Oynatma kategorilerinde hepsi var. Mis gibi portakal kokulu kurabiyelerimiz hazır. Fırından aldım, tezgaha götürüyorum. İnşallah denersiniz. Günlerce bayatlamayan nefis kurabiyelerdir. Kalanını buzdolabına koyarsınız. on güne kadar ilk günkü tazeliğiyle duracaktır. Hatta buzluğa bile atabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir tarifimi ve videomu. Şimdi içini de göstereyim size.
Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa gördüğüm kadarıyla mutlaka cevap vermek isterim. Kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. En güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beni Instagram'da da huzurlu alt tire mutfak olarak takip edebilirsiniz.